İklimlendirme sistemleri kurulurken dikkate alınan birçok temel kriter bulunmaktadır. Örneğin sıcaklık, nem, iç hava kalitesi, yangın ve patlama gibi güvenlik endişeleri, güvenirlik, cihazların ömrü, elektrik, su ve doğalgaz gibi işletme maliyeti bu kriterler arasındadır. Spesifik test çalışmaları sırasında mevcut yasal düzenlemeler ve yerli ve yabancı birçok kuruluş tarafından yayınlanan ilgili standartlar dikkate alınmaktadır. İşletmelerin ihtiyaçları doğrultusunda kuruluşumuz spesifik testler çerçevesinde iklimlendirme testleri de yapmaktadır. Bu arada kuruluşumuz T S, N, I S O, I E C on yedi bin yirmi beş deney ve kalibrasyon laboratuvarlarının yeterliliği için genel şartlar standardına uygun olarak ÖSAS Akreditasyon Kuruluşu'ndan akredite olmuştur ve bu çerçevede hizmet vermektedir. İklimlendirme testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.